Gökhan şimdi bak bagajları açalım abi.
Nerede?
Burada şeyde.
Abi daha gelmeyelim, erken saat.
Yok ya çeksen abi ya.
Burada sıkıntı.
Niye gelmişiz abi orada, ne yapacağız ya? Çekelim burayı. Çek beni sen dinle.
Tamam çek birader şeyi, arabayı.
Şuradan oraya ne geldin ne gelsin.
Şöyle verelim de. Bunlar geliyor gidiyor, sıkıntı.
Bize çıkmayın dediler. Islık çaldılar biliyor musun?
Ekmeği aldın mı?
He?
Alacağız.
Ekmeği aldın mı?
Aldık ya. Ha, ekmeği almadık o şeyi.
Ekmeği.
Dur Mehmet'i arayayım alsın. Ben bir daha oraya gideceğiz diye.
Abi burada tutmayacaklar. Boşu boşuna arama, biz mecburen ineceğiz
Tutmazlar.
Abi bak herkes valizini getirdi buraya bak.
aşağı.
Adamlara söyledik.
O zaman karşıya sol tarafa geri geri yanaşalım öyle.
Yok ya şöyle yana yana böyle geri geri yanaşalım şuraya işte. Ya şuraya yanaşalım diyor böyle.
Karşıya aynen.
Ama dönerken zor olur arabalar. Bilmiyorum ben.
Bayanlar, bize bayan var mı arabada Gökhan?
Bak.
Var.
O zaman karşıya bayanlara doğru alalım.
Yarısı bayan. Abi sen bak şeye gir Emrah. Beyaz arabanın yanına içeriye doğru boylamasına gir abi, dur orada.
Aynen.
Ha böyle böyle geri geri yanaşalım. Hep böyle yan yana yanaşalım arabalar. Böyle değil mi? Mantıklı değil mi? Boylaması ya önünü bu tarafa verelim ya.
Olur olur. Vereceğiz. Vereceğiz. Daha 4 tane araba var arkamda.
Böyle yan yana böyle mi duracak?
Bir tanesi bu sol tarafa, bir tanesi karşı tarafa, bir tanesi onun arkasına.
Böyle mi dursun Gökhan?
Dursun böyle.